Şimdi arkadaşlar bir önceki videomda göstermiş olduğum bu aşçı modeli kalıbımız. Ben bunun eksik kalan yerlerini götürdüm. Ee, atölyede üst polyesterini işledim ve getirdim. Şimdi bir örnek göstereyim şöyle size. Göstermiş olduğum yer şöyle. Arka tarafını söktüm. Şu da bir parçası olaraktan gördünüz, bakın. Şimdi arka kısmı çıktı. Ee, şunu şöyle yatıracak olursam şuraya, gördünüz, içini ben bunu plastinle işlemişim. Bu plastini işledikten sonra e, temizliğini yapacağım bu plastinin. Plastinin temizliğini yaptıktan sonra sadece görmüş olduğunuz e, şu dış parçası elimde kalacak benim. Şu dış parçası. Bu dış parçayı bitirdikten sonra buradaki model üzerinde şu elimle işaretlediğim yerlerde çalışma yapacağım. Şu flanşla şu gövdeyi hizalayacağım. Düzeltmeye çalışacağım. Düzelttikten sonra çalışmalarımda tamamen istediğim şekil olduğunda görmüş olduğunuz şu parça e, temizlendikten sonra, şu parça temizlendikten sonra getirip şu arka tarafa cıvatalayacağım bunu. İyice cıvatalayacağım. Cıvataladıktan sonra arada plastiğin kalınlığı kadar bir boşluk olacak. Her taraf hemen hemen eşit. Yani beş altı milim, altı milim ya da yedi milim kalınlığında bir boşluk oluşacak. Ve bu boşlukları ne yapacağım? Ters çevirip silikonla dolma işlemini sağlayacağım alt tabandan. Silikonla doldurduktan sonra bunu sökmeden, hiç sökmeden şu arka tarafını bu sefer sökeceğim, şu kısmını. Bu kısmını söktükten sonra aynı şekilde bu fiberglass kabuğun içine şey geçecek plastik. Onu temizledikten sonra onu da oturtturacağım. Farz edelim şu şöyle. Bunu da oturtturduktan sonra e, şuraların cıvatalarının sıkımını yapacağım. Sıkımını yaptıktan sonra bunun dolumunu şu üstten yapıyorum. Üstten yapacağım. Silikonunu dolduracağım. Hop, silikon her yere yürüyor.
Aynı, aynen bu da bittiği zaman bu sefer ne yapıyorum? Şu alt kısmını söküyorum. Alt kısmını da plastin işini temizledikten sonra onu da alt tarafından dolum işlemini yapacağım. Dolum işlemi yaptıktan sonra bırakıyorum. Bir gün, iki gün içinde polyester, şey, silikon tamamen sertleşsin. Benim istediğim şekilde gelsin. İçindeki silikonu söktükten emin olduktan sonra, kuruduğundan emin olduktan sonra tek tek civatalarını alaraktan, tek tek civatalarını alaraktan ne yapıyorum? Kalıbı söküyorum. Kalıbı söktüğüm zaman silikon kalıbımı yapmış oluyorum. Görmüş olduğunuz parçaların tek tek üzerlerinden silikon kalıbı iç kısımlarından söküp işte rutuş yapmam, temizlemem yerler olduğunda ne yapıyorum? Onları temizliyorum, bitiriyorum. İşim bittiğinden ben kendim emin olduğum zaman kalıp bitmiştir, döküme hazırdır diyerekten müşterinin artık isteyene sunuyorum. İster bunun içinden polyester dökebilir, ister alçı dökebilir. Neler yaparsa yapsın müşterinin kendi tercihine bağlıdır. Görüyorsunuz bakın flaşlar nasıl, nerelerden vermişim, nerelere gitmiş. İşte bu işin püf noktası bu flaşları vermeyi bildikten sonra görüyorsunuz bakın. Bu flaşları vermeyi bildikten sonra ne yaparsanız yapın, nasıl yaparsanız yapın sonucu başarıyı elde etmiş olursunuz. Silikon kalıp yapımlarında beni tercih ettiğiniz müddetçe aynı zamanda silikon tedariğinde de bulunurum, ham madde tedariğinde <clears throat> ve onun yanında kişinin kapasitesine göre kalıp yapma teknik bilgileri de öğreterekten kalıp yapmayı öğretirim kendisine. Bana ulaşmak isteyenler olursa sıfır beş yüz kırk beş üç yüz altmış üç seksen sekiz kırk sekiz olarak bana ulaşabilirler. Arkadaşlar burası benim diyeceğim evimde kendime ayırmış olduğum bir oda. Malzemelerim buradadır, her şeyim buradadır. Benim bazı işte kendi kafama göre bir oda ayırmışım. Şöyle döndüğümüz zaman <clears throat> diyeyim, burada modeller vardır. Modeller mevcuttur. Bu yan tarafta çalışmasını yaptım. Tüfek modelleri vardır. Hazreti İsa'nın modeli orada mevcuttur. Yani model yapma konularında da e, sizlere şu şekilde yardımcı olabilirim.
Üçte çizim ve baskı olaraktan hayalinizde hangi model türü varsa onu hayata geçirip kalıbını alarak sizlere hiç kimsenin elinde olmadığı dört dörtlük üç boyut görünümlü mükemmel bir model ve kalıp sahibi olursunuz. Ben tercih ettiğiniz sürece yardımcı olmaya çalışırım sizlere. İyi günler, hayırlı işler olsun.